Motosiklet iyileştirir. Nasıl bir motora sahip olduğunuzun hiçbir önemi yok. Herkese Spontane Sohbetlerin yeni bir bölümünden selamlar arkadaşlar. Şu an çok güzel bir yoldayım. Böyle ormanın içinde, dağların içinde, dağların harbiden içindeyim yani. Cidden dağların içindeyim. Böyle güzel bir yoldan selamlar. Önce size bir manzarayı göstereyim, şu an bulunduğum yeri. Oradan sonra motorun üstüne geçelim ve konuşmaya başlayalım. Abi harbiden çok güzel, huzurlu, kimsenin olmadığı sessiz sakin bir yerdeyim. Süper. Şuraya ufak bir tane böyle kulübe gibi bir şey yapmışlar. Oturma yeri falan var. Çok tatlı. Şurada da bir tane hayrat var. Suyu buz gibi. Yani buz gibi. Bir su içtim de ellerim dondu yani. Şimdi gelin bir motorumuza bakalım. Ben de motorun üstüne geçeyim oraya. Her zamanki gibi CLX 250'imle birlikteyim. Canım motorum benim. <laughs> Neyse. Şimdi ben motorun üstüne geçeyim. <laughs> Yolda devam edelim sohbetimize. Evet arkadaşlar, şimdi motorun üstüne geçtik ve yola çıktık. Size bugünkü sohbet konumuzdan bahsedeyim. Abi bugünkü sohbet konumuz motosiklet iyileştirir. Bunu gerçekten şaka olsun, espri olsun ya da abartarak söylemiyorum. Motosiklet gerçekten iyileştiriyor ya. Yani bu öyle bir aygıt ki, öyle bir makine ki insanın ruhuna, kalbine işliyor. Evet, yemin ederim her şey Barkın abinin dediği gibi. Her şey çok kötü gitse dahi, her şey çok kötü olsa bile, tüm işleriniz terse dönse, kendinizi çok kötü hissetseniz, bu arada şura çok güzel duruyor ya. Tüm işleriniz terse dönse, kendinizi çok kötü hissetseniz bile şu aletin üstüne geçip böyle bir yolda, huzurlu bir yolda sürmeye başladığınız zaman her şey bambaşka oluyor. Gerçekten her şey bambaşka oluyor ya. Şunun tadını başka hiçbir şeyde alamıyorsunuz. Ne arabada ne başka bir aygıtta. Tamam, onlar da zevkli ama yani bu arkadaşın yeri gerçekten bambaşka ya. Niye böyle bir konuyu konuşma gereği duydum diye sorarsanız eğer. Son bir haftadır, bir buçuk haftadır hiç iyi değilim. Yani gerçekten büyük bir depresyonun içindeyim sanırım. Yani öyleyim yani. Yemek yiyemiyorum, uyuyamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Sürekli çok yorgunum, sürekli çok endişeliyim, sürekli beynimi susturamıyorum. Merhaba köpekler. Öyle bir durumun içindeyim son bir buçuk haftadır dediğim gibi. Bazen günde bir öğün, bazen iki günde bir öğün, bazen günde 2-3 saat, 4 saat, bazen hiç 2-3 günde bir 3-4 saat uyuyabiliyorum. Şu anda da öyleyim. Bugün de öyleydim. Hatta bayağı uykusuzum aslında. Ama artık bir dedim ki kendime bir çıkayım ya. Bir dedim Marcus'a bir çık dışarıya. Ya nereye geliyorsun hala ya? Dedim Marcus bir çık dışarıya. Bir motor sür ya. Bir sür şu aleti, bir kendine gel, birazcık kendinle baş başa kal. Evin dışında bir yerde baş başa kal. Çünkü evin içinde kaldıkça o duvarlar böyle insanın üstüne üstüne geliyor artık bir süre sonra. Yapacak hiçbir şeyin olmuyor. Yataktan dışarı çıkamıyorsun, bir şey yiyemiyorsun, kimseyle konuşamıyorsun, bir şey izleyemiyorsun, dinleyemiyorsun, kafanı da dağıtamıyorsun. Dedim bu böyle olmayacak. Çık ya dedim, çık dışarı çık ve şu aletin üzerine bin. Bir yol yap, bir yere git, bir şey gör, bir nefes al. O gazla evden dışarı çıktım. Şu an akşam üstüne yakın bir saatlerdeyiz zaten. Güneş de batıyor. Bu videoda o yüzden birazcık karanlık olabilir. Çünkü ters ışıkta kalacağız hep ama sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Gene bulunduğum yerin manzarasının çok güzel görüneceğine eminim. Çünkü çok güzel bir manzara içindeyim. Öyle bir bunaltının içindeydim ve kendimi yola attım. Ve şunu fark ettim. Kulaklığım takılıydı buraya gelene kadar. Videoyu açacağım için çıkarttım. Yani bayağı müzik dinleyerek, şarkı söyleyerek bağıra çağıra öyle geldim. Abi bu alet iyileştiriyor. Emin olun nasıl bir motora sahip olduğunuzun hiçbir önemi yok. Bu konuya çok takılan arkadaşlarım oluyor biliyorum, tanıdıklarım oluyor ama abicim hiçbir önemi yok ya nasıl bir motora sahip olduğunuzun. İster 50 cc olsun, ister 1000 cc, 2500 cc, ister tek silindir, ister çift silindir, ister 4, ister Çin malı, Tayvan malı, Hint malı, Kore malı, Japon malı, ıvır zıvır. Hiç fark etmiyor. Ruhsatı sizin olsun, o motosiklet sizin olsun. Şu anahtarı istediğiniz zaman çevirebiliyor olun. Bitti. Emin olun tek mesele bu. Bu konuda kendimi çok tekrar ediyorum neredeyse her videomda ama gerçekten tek mesele bu. Sizinse o motor, o motor dünyanın en güzel motoru bir kere. Ha şöyle bir gerçek de var. Ben de isterim. Hepimiz hayallerimizdeki makinelere binelim. Panigale'ye binelim, ZX-10'a binelim, Afrika Twin'e binelim, ne bileyim. Binelim yani işte KTM'lere binelim, Tracer'lara binelim, R1'lere binelim falan filan. Her istediğimiz makinelere binelim. Hayalimiz, isteğimiz o ama gerçeklik böyle değil. O makinelere belki ulaşamıyoruz. Belki bizim için şu an çok ulaşılmaz bir hayal. Olsun. Olsun, gerçekten olsun. Elinizde bir tane bile motosiklet varsa dediğim gibi ne oldu önemsiz. Sizi istediğiniz yere götürebiliyorsa ha yavaş götürür, ha hızlı götürür, ha güzel viraj yaptırır, ha kötü viraj yaptırır. Önemli değil.
Bu alete binip çıkabiliyorsanız bu alet sizi iyileştiriyor. Gerçekten ben şu 1,5 haftadır o kadar kötüydüm ki. Ama şu an kendimi gerçekten bir yenilenmiş hissediyorum. Taze hissediyorum. Çünkü bu alet beni harbiden iyileştiriyor. Ya çok garip bir dokusu var bu aletin ya. Anlatamıyorum size gerçekten. Çok garip bir dokusu var. Şimdi arabacı arkadaşlar gelecek diyecekler. Sen ne diyorsun oğlum, alt tarafı motor lan bu. Nasıl iyileştirecek seni? Ne yapabiliyor olabilir falan diye. Ama böyle değil işte ya. Harbiden öyle değil. Şu aletin üzerinde olup şu aleti böyle kavramak. Bununla bir şeyleri paylaşmak böyle. Bunun üstündeyken kafayı bir sıfırlayıp o sizi üzen, canınızı sıkan, hayatınızı daha dar hale getiren şeyleri bir düşünmek taze kafayla iyileştiriyor. Gerçekten iyileştiriyor. Bu harbiden öyle bir alet yani. Şu an birebir yaşıyorum ya. Şu an bunu birebir yaşadığım için size bunu çok rahat söyleyebiliyorum. Ah, şuraya baksanıza. Ne diyeceğimi unuttum zaten ama şuraya baksanıza. Ne güzel görünüyor o bulutlar öyle ya. Bakayım şöyle görebilecek miyiz? Abo. Ne güzel görünüyor onlar öyle. İşte ya bakın. Abi ya işte. Manzara budur ya. Yemin ediyorum manzara doğa budur ya. Şuna bak ya. Mis gibi dağ, bulutlar falan, ağaçlar, yeşil yeşil. Mis gibi ya. Hep ikinci viteste kalmışız. Şu anki bahsettiğim şeyi birebir yaşadığımı söylüyordum. Abi gerçekten kafamı resetlemeye, kendimi birazcık sakinleştirmeye, sağlıklı bir şekilde düşünmeye, sağlıklı şeyler yapmaya o kadar çok ihtiyacım var ki şu an. Yani hayatımın belki en çok ihtiyacımın olduğu dönemlerden birindeyim, zamanlarından birindeyim. Çünkü o canımı sıkan şeyler, hoppa yapma köpek, o canımı sıkan şeyler iyice üstüme gelmeye başladı ve bir solüsyon, bir çözüm bulmak için zamanım çok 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 daraldı gerçekten. Ne yapacağım konusunda çok bir fikrim yok, çok bir ümidim yok. Bilmiyorum. Bayağı kararsızlık, belirsizlik içerisindeyim. Ama şu an gerçekten bu aletin üzerindeyken bunları düşünmek bile beni mutsuz yapmıyor, mutsuz etmiyor. Ama evdeyken, lan bir dur nereye gidiyorum motor? Evdeyken bunları düşünmek beni o kadar karamsal bir hale getiriyordu ki bildiğin şeyin içindeydim. Dipsiz bir kuyu düşünün. Zifiri karanlık. Dipsiz.
O kuyudan aşağı düşüyorum ve o kadar uzun zamandır düşüyorum ki artık yere çarpabileceğimi olan umudumu bile kaybettim. O kadar derine indim ki o kuyudan süzülen ışığı bile göremez oldum. Zifiri karanlığın içinde yere çarpabilme umudumu bile kaybetmiş bir şekilde düşüyordum. Özellikle evdeyken bunları düşünürken öyleydim. Belki eve gittiğimde bu motor dönüp bu yolculuğu bitirip gene aynı şeyin içine gireceğim, bilmiyorum. Ama şu an o ihtiyacım olan huzuru, o ihtiyacım olan sağlıklı düşünebilmeyi, o ihtiyacım olan kafa rahatlığını, kafayı resetlemeyi, olaylara farklı açılardan, farklı yüzlerden bakmayı şu an başarabiliyorum. Ve bunu başarırken kendimi kötü hissetmiyorum. Kendimi umutsuz, kendimi çaresiz hiç hissetmiyorum. Gerçekten bazı şeylere daha yüksek umutla bakıyorum. Bazı şeylere daha sağlıkla bakıyorum. Daha sağlıklı bakıyorum. Daha iyi hissediyorum kendimi ve buna sebep olan, bunu bana sağlayan şey gerçekten bu alet ya. Şimdi bir şey diyeceğim ama yanlış anlaşılmak istemiyorum. Aa, bu ne ya? Dur bakayım. Çevirme mi var orada? Girelim bakalım, soralım buradaki jandarma abimize. Ne olduğunu anlamadım çünkü. Merhaba. Sormak için geldim. Kumluca tarafına doğru gidiyorum da.
Oradan gidiyorsun, hemen şurada caminin oradan sol yapıyorsun, hemen şuradan çıkıyor.
Sağdan girip camiden sol. Niye kapalı olduğunu sorabilirim, merak ettim. Efendim?
Elektrik teli kopuk.
Aa, anladım. Tamamdır. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, bu arada yol kapalıymış. Orada elektrik teli kopmuş. Bu buradan girip camiden sol yaptığımızda yolun geri kalanına devam edebiliyormuşum. Neyse. Ya bu alete bir şey diyecektim. Yanlış anlaşılmak istemediğimi söyledim. Bu alet sanki Tanrı'nın elinin değdiği bir alet gibi. Oha, ne kadar güzel görüyor. Şuna bak. Neyse, bu alet Tanrı'nın elinin değdiği gibi bir alet sanki. İnsanlığa bir... Ya bir şey diyeceğim de burası ne kadar güzel bir yermiş böyle ya. Buraya ben kaç defa geldim bu yola. Hiç burayı görmemiştim, yemin ediyorum. Aa, diyeceğim şeyi sürekli bölüyorum ama çok hoşuma gitti ya. Ne kadar güzel görünüyor öyle. Aa, süper. Merhaba köpek. Köpek de bayağı güzelmiş.
Aa, harbiden çok güzelmiş burası. Bak, o yolun kapalı olması böyle bir yerin varlığını fark etmeme yaradı. Tanrı'nın elinin değmiş gibi bir alet bu. Şöyle yani harbiden benim kadar kötü bir durumdayken bile, hatta benden daha kötü durumdayken bile şu alet insana çok güzel bir huzur sağlıyor yani. Gerçekten sanki Tanrı'nın eli buna değmiş ve insanlara birazcık rahatlama şansı vereceği bir şeye dönüştürmüş bunu. Öyle bir alet. En azından benim için böyle alet. En azından benim motorcu dostlarım için bu aleti gerçekten sadece araba alamadığı için sürmeyen, A noktasından B noktasına gitmek için kullanmayan dostlarım için böyle olduğunu düşünüyorum ve buna gerçekten inanıyorum. Buna, oha çok güzel be. Çok bölüyorum kendimi ama çok güzel görünüyor be. Neyse. Buna harbiden inanıyorum. Bu alet büyüleyici, tanrısal, ne bileyim inanılmaz. Öyle böyle. Harbiden Barkın abinin dediği şeyleri şu an çok daha iyi anlıyorum. Ah Barkın abi ya. Çok zamansız gittin. Çok özlüyoruz seni. Ruhun şad olsun Barkın abi. Onun dediği şeyleri gerçekten şu an çok daha iyi anlıyorum. Ya Barkın abi de derdi. Motorun ne olduğu önemli değil derdi. İstiyorsa Barkın bile gelsin, bok gibi motorun varmış derse onu takma diyordu. Haklı. Her şey çok kötü olsa bile diyordu. Tüm her şeyin çok kötü gitse bile diyordu. Hayatın alt üst olsa bile diyordu. Hala gidilecek çok yol var diyordu. Hala şu gaz kolunu çevirmemiz gereken çok yol, çok yol var diyordu. Haklı. Öyle. Pes etmeye gerek yok. Her şey çok kötü olduğunda bile of her şey çok kötü. Bir şey yapamayacağım. Bırakmalıyım artık. Pes ediyorum demeye gerek yok. Şu motora binin. İstediğiniz bir şarkıyı açın ya da sadece doğanın, yolun, egzozunuzun sesini dinleyin. Size kalmış. Ve birazcık sürün ya. Uzaklaşın böyle şehrin o keşmekeşliğinden, karmaşalığından, böyle her şeyin iç içe iç içe olduğu bunaltısından. Çıkın böyle yollara ya. Türkiye bunun için çok güzel bir ülke. Her yerde böyle bir yol var yani, emin olun. Her şehrimizde böyle bir yerler var. Çıkın böyle bir yola. Sürün sadece ya. Sadece sürün. Böyle bir an bir beyninizin içine susturun yani. O otomatik olacak zaten. Kendinizi yola kanalize edin bir. Motorunuzla bir olun. Böyle o asfaltı hissedin, motoru hissedin. Emin olun o kadar iyi gelecek ki size.
Şunu birebir yaşadığım için söyleyebiliyorum. Çok iyi gelecek. Çok çok iyi gelecek hatta. Of be, yemin ediyorum of be. İyi ki motor sürüyorum. İyi ki bu alete hayatımı verdim. Hayatım boyunca bu aleti sürmek istiyorum. Belki bu aleti sürerken ölebilirim. Belki benim suçum olur. Belki başkasının hatasından dolayı olur. Belki öyle bir şey olmaz. Belki yaşlanıp 80, 90, 100 yaşıma kadar bu aleti süreceğim. Her zaman garajımda, evimin önünde bir tane, iki tane motorum olacak. Ben çok mutluyum bunun için. Gerçekten çok mutluyum. Bir araba sürmekte, bir arabamın olması yerine mesela bu aletin olmasından çok mutluyum. Ben sevmiyorum araba kullanmayı. Bana araba kullanmak, eğer mecbur değilsem, gerçekten bir mecburiyetim yoksa araba kullanmayı, arabanın içinde olmayı hiç sevmiyorum. Bana ondan zevk alamıyorum. Çünkü birleşemiyorum ben arabayla. Çünkü oturuyorsun onun da ve sadece kumandan bu ve ayaklarla pıt pıt. Yok yani bunun verdiği şey olmuyor. Bu arkadaş da her şey bütünleşmek zorundasın ki bu arkadaşı sürebilirsin. Bütünleşmek zorundasın ki güvende olabilirsin, hayatta kalabilesin. O bütünleşmek de gerçekten çok güzel bir böyle duygusal bir bağlantı kuruyor motorunuzla içinde. Yani şu motora bile öyle bir duygusal bağ kuruyorum ki şu an anlatamam size. Oysa o kadar mükemmel bir motor değil, değil mi? Alt tarafı CF Moto'nun 250'lik bir tane motoru. Nereden baksan dandik bir tane motor aslında yani, bir şey değil, dümdüz motor. Ama işte öyle oluyor yani, bu kontağı çevirip üzerine bindiğin zaman, böyle gaz kolunu açtığın zaman art, art, bak bak nasıl zevke geldim, art. Vallahi güzel oluyor ya. Vallahi yapın şunu ya. Bir çıkın, bir kafanızı resetleyin, binin şu motora. Aynı şeyleri söylüyorum arkadaşlar, farkındayım ama birilerinin bunu bana söylemesine ihtiyacım vardı mesela benim bu hafta içinde. Kimse bana bunu söylemedi. Kimse demedi. Barkın abinin sözleri de aklıma gelmedi. Sadece çıktım. Çıktım, on tüm sözler aklıma geldi. Tüm size söylemek istediğim şeyler aklıma geldi ve bu videoyu ben düşünmedim. Plan kurmadım. Yolda giderken bastım kayıt tuşuna ve konuşuyorum şu an. O yüzden zaten spontane sohbetler diye başladım. <laughs> Harbiden arkadaşlar, dediğim gibi yapın. Beni bu konuda örnek alın. Yapın. Mutlu olmanızı isterim. Keyif almanızı isterim. Hayatınızın sıkıntılarından, dertlerinizden kısa bir süreliğine de olsa uzaklaşmanızı, kendinizi dinlemenizi, böyle güzel bir Yere gelip, doğanın içine gelip onun verdiği huzuru tatmanızı, bir sakinleşmenizi böyle. Harbiden isterim ya. Hepimizin hayatı çok, çok zor çünkü. Hepimiz büyük bir kapanın içinde gibiyiz. Sürekli bir mücadelenin içindeyiz. Bazen kaybediyoruz, bazen kazanıyoruz. Bazen tam kazanacakken kaybediyoruz, düşüyoruz tekrardan. Ama her zaman düşsek dahi, en derinde olsak dahi kalkmamız gerekiyor. Bazen bir el gelir, uzatılır, kalkılır. Bazen kendi kendine kalkman gerekir. Bazen biri o kuyudayken sana merdiven atar, bazen halat atar. Bazen kendinin o taşların arasındaki oyuklara tutunarak çıkman gerekir. Ben size şu an bir el uzatıyorum arkadaşlar. O bulunduğunuz kuyudan, o bulunduğunuz çukurdan, karanlıktan çıkmanız için size bir el uzatıyorum. Kısa bir süreliğine de olsa çıkın abicim. Deneyin ya. Vallahi pişman olmayacaksınız. Vallahi hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Deneyin. Bu kardeşiniz, bu abiniz, bu arkadaşınız, dostunuz size bunun için bir el uzatıyor şu an. Bunu yapın. Ve eğer içinizi boşaltmak isterseniz, eğer paylaşmak isterseniz bana Instagram'dan özelden yazabilirsiniz. Her zaman sizi dinlemeye açığım. Her zaman sizlerle bir şey paylaşmaya açığım arkadaşlar. Bunu yapabilirsiniz. Ne olursa olsun önemli değil. Cinsiyetiniz ne olursa olsun önemli değil. Yaşınız ne olursa olsun önemli değil. Elbet paylaşacak, elbet birbirimize anlatacak, elbet fikir alacak bir şeyler buluruz. Hepimiz insanız, hepimiz motorcuyuz. Buluruz ya, elbet ortak bir şey, elbet ortaya çıkaracak güzel bir şey buluruz. Ben daha da fazla uzatmak istemiyorum videoyu konuşarak. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olun. Bunu yapmanıza gerçekten ihtiyacım var. Videonun başında söylemeyi unuttum. Şimdi en sonuna koyarsam da neredeyse hiç kimse görmeyecek. O yüzden bunu bu araya sıkıştırıp size hemen o güzel yolları izlemeye gönderiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, güvenli sürmeyi, ekipmanla sürmeyi unutmayın. Hadi bay bay.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Hayaliniz olan seyahati düşünün. Ben neler hayal ettim, ne buldum? Gördük. Tıpkı hayatımızın geriye kalanında olduğu gibi. Umarım bir dahaki seyahatte, ki bunlardan yapacağız gene, yakında görüşürüz. Ve her şey kötü gittiğinde dahi, çok dertlendiğinizde dahi unutmayın, gidecek hep daha fazla yol var. Her yeri gördüm dediği zaman bile insan öyle tuhaf şeylerle karşılıyor ki bu dünya insanı, bu gezegen. Böyle çok şaşırdığım şeyler oldu. Kendinize iyi bakın. Daima gaz kesmeden yolunuza devam edin. Görüşmek üzere.